on beş bin T L değerinde site bakiyesi kazanmak mı? Açıklamada verdiğimiz linkten bu hediyeyi kazanma şansı yakalayabilir ve sponsorumuz olan InnovaPin'den hem ucuz hem de hızlı bir şekilde Valorant, LoL, Mobile Legends ve P U B G gibi oyunlar için alışveriş yapabilir. Hem bize destek olmuş hem de kaliteden mahrum kalmamış olabilirsiniz. E-Pin'in yenilikçi alışveriş sitesi InnovaPin.
Neredesin? Seni bulacağım. Neredesin?
Neredesin?
Oğlum bizim lisede e, iki hoca vardı.
Beyler.
Duvara yazmışlardı. Çok ayıp ama yani. Ayıp da. Duvara yazmışlardı ikisinin ismini çok ayıp bir şekilde.
Yanınızda kimse yoksa bir izleyin. Bu ne ya?
Gerizek!
Ya ben bunu çok yanlış buldum dostlar. Herkes tabii ki istediğini yapsın da. Ee, ben görüntüler beni çok rahatsız etti yani. Hani.
Salak herif ya! Niye atıyorsun oğlum şöyle şeyler? E sanatsal kanka. Ne sanatı? Adam elektrik süpürgesi.
Al. Al yine bu geldi.
Link var mı? Al, bat.
Nusret'in pipisi. Yapmış olduğu hareketlere bakar mısınız abi ya? İşte insanlar böyle yerlere gidiyor. Bir dilim baklava örnek veriyorum yüz liraysa buradan yiyor üç bin liraya. Şuraya bak ya. Ortalık kattı karıştırdı ya. Tabağıma bağlı aşağıya. Siktiğimin ipnesine bak ya.
I think I died in an accident, cause this must be heaven.
Uzaylılar tarafından kaçırıldım. Ne? Evet, tarafından.
I gotta testify. Come up in the spot looking extra fly. For the day.
Amına koyayım.
Cüzdan olmaması beni mahvediyor ve araba anahtarı bak o var ya, nabzım şuralara geliyor.
Hiçbir Türk takımı bu hafta kazanamayacak. Galatasaray Saint Gilloise maçı Saint Gilloise kazanır ama bir fark mı iki fark mı daha üzeri mi onu kestiremiyor. Yok. Ferencvaros asla yenilmez. Bredi Balik de Samsun'a yenilmez.
Derine, derine, daha derine.
Ne olur lan? Konuşuyor deniyor hepiniz ama da.
Siz kimsiniz diye soran olursa ona deyin ki korkusundan Çin Seddi yaptırılan Metehan, Avrupa'ya aman dileten Atilla, elli bin kişiyle iki yüz bin kişilik orduyu yenen Sultan Alparslan, üç yüz gazisiyle on bin Tatar'ı yenen Ertuğrul Han, Roma İmparatorluğunu yıkıp çağ açıp çağ kapatan Fatih Sultan Mehmet'in torunlarıyız.
On yedi.
Evlenmek üzeresin. Nikah masasında bir öğrendin ki evleneceğin kişi Android kullanıyor. Ne yaparsın?
Hayır derim.
Niye?
Çite, çite, به قرآن چیته، به خدا چیته، به پیغمبر چیته، موقع دویدن یه چیز زد صدا.
Nece konuştu lan?
Aykut ne haber lan?
Ya bir terziye pantolon
Oğlum pantolonu kiloyla mı aldın?
Belki iki üç attığımız kedili story'nin agalar tarafından zorbalanma şekli. Siz kızlar için mi atıyorsunuz kedili story'yi? Kız düşürmek için mi atıyorsunuz kedili story? İşe yaramıyor yazmış bir de. İfşalandık.
Ne yapıyorsun lan burada?
Kaybettiğim kıza ben bir bak istedim. Abla sen çöpte ne yapıyorsun gerçekten? Iy, video için bile çekilmiş olmaz. Midem kalktı yemin ederim. Abi kokuyordur o. Üstüne siner kızın.
Ne yapıyorsun lan burada?
Kaybettiğim kıza ben bir bak istedim.
Tamam, teşekkürler.
Kars'a gideceğim. Kars'a gideceğiz işte biz de. Ya ben bu konudaki fikirlerinizi çok merak ediyorum. Bence şöyle söyleyeyim. Beni yargılamazsanız bakın gerçekten kadınlar olarak bu işten çok yorulduğumuzu düşünüyorum ben. Ve gerçekten bu konuda üstümüzde çok baskı var. Yani ben iğrenç demiyorum. Görüntüsel olarak bana da böyle çok okey gelmiyor. Kendimden bahsediyorum bu arada. Şu an hani e, bir şey herkesin kendi tercihi, saygı duyuyorum. Iy, iğrenç de demem asla. Çünkü vücutta hani yaratılış olarak olan bir şey, tamam mı? Ama sizlerin e, hiçbir yerini almayıp da kadınların pür pak olmasını beklemeniz ve can sıkıyor yani açıkçası. Dürüst olmamı isterseniz.
Yani biz koltuk altımızı alıyorsak kızlar da kessin. Bir şey söyleyeceğim. Yani şimdi sana şuradan bir çakarım Batu. Bir de duvar çakar, tamam mı? Bak bak şu konuşma stiline bak. Puşt. Şimdi şöyle bir şey söyleyeyim arkadaşlar. Bakın gerçekten çok can sıkıcı, anladın mı? Şunu yani ve sırt acısı, bel acısı, bilmiyorum yaşadığınız mı, çok zor yani. Tüy lan bu tüy yani, bu kıl değil ki bu. Bu tüy. Hani tamam bu abla da şey e, koyu renkli oluyor. Bazılarında koyu renkli, bazılarında sarı oluyor. Ama yani çok normal değil mi ya? Bıktık yani. Tamam abi alın o zaman, zor bir şey değil ki. Acıtıyor acıtıyor diyorum, anlamıyor musun? Batu lütfen senin bir gün sırt kıllarını ağdayla alayım, tamam mı? Allah aşkına. Ve lazer dediğiniz şey bazı tüy tiplerinde işe yaramıyor. Görmüyor bazen o lazer. Ya atla şunu tutacağım. Vallahi siz ilgi bağımlısınız lan siz. Sakin mi olsam? Olamıyorum. Bütün kadınların adına konuştum burada. Çok sinirleniyoruz artık. Yeter.
Ya beni bıraksanız amına koyayım ya.
Derdini güzel yarim.
Ha küfür mü istiyorsun? Al küfür. Ya bir gidin ya.
Son zamanlarda benim son aramalar.
Date'e çıksak hesabı kim öder?
Yere bağlı. Sen davet edersen sen, ben davet edersem ortak yaparız.
Bir kızı yemeğe çıkarttığımda ben öderim. Fikri kız mı veriyor? Yine ben.
Kalk git lan yanımdan. Kalk git lan. İkili hadi. Kalk. Kalk git lan. Bas başlarım sizin şeyinize ha. Kalk git lan yerine otur hadi. Gelme bir daha. Defol lan.
Derler ya hani e, çocuk yani bu
Ya bir şey söylesem duyar kasmış olur muyum? Yani daha iki gün önce bir arkadaşıma söyledim bunu. Ee, şu an videoda olduğu için söylemiyorum bunu ama genel bir düşünce ve çok canım sıkıldığı için. Yani bu olayın gündemde kaldığı kadar gerçekten yirmi şehit verdiğimiz zaman ben yani maksimum beş tane falan gördüm gönderi. Yani hiç bu kadar uzun sürmemişti ve şey demeye çalışmıyorum, hani herkes üzülsün ve hayatına kimse devam edemesin demiyorum ama bizim bazı olayları gündemde tutma şeklimiz çok can sıkıcı bence. Ya şeyden bahsediyorum, çok gerekli olayları e, çok uzun süre konuşmazken, buna kadın cinayetleri de dahil ya da ne bileyim işte çocuk işçiler dahil. E, bu kadar Niş bir olayın bu kadar hani geçmişte olmuş oyuncular arasında olan şeylerin aylarca, haftalarca gündemde kalması, magazinsel işte o dedikodu çok iyi falan gibi sürekli yani keşfetimde bunları görmekten çok sıkıldım. Ve e, artık işe yarar şeyleri konuşmamız gerektiğini düşünüyorum. Okey, bu da konuşulsun ama hani bir iki gün konuşulsun yani. Hani her videoda da ben sürekli bu espriyi görmekten sıkıldım açıkçası. Hani bunu da duyar kasmak için söylemiyorum. Sadece cidden şehitler olduğunda bu kadar konuşulmamıştı.
Çocuk, bu çocuk büyüyünce falan derler yani.
Özge Eren de öyle yani. Özge ve Eren olayı da çok uzun sürdü mesela. Abartı uzun sürdü. Hani bana ne abi? Hani nişanlanmış, ayrılmış, yapamamış. Bana ne ya? Bana ne yani? Hani niye bunu bu kadar uzun süre konuşuyoruz?
Abi yani anladın mı? Hani, hani bu çocuk abi, abi beş yaşında biliyorum bak.
Şu yüze bak. Simetri, çene attı. Yüzde yüz senden yakışıklıyımdır.
Öyle mi diyorsun? <laughs> Benim resmim vitrinlerde, senin resmin bile yok korkak.
Resim mi? Ayna yetiyor bana. Kabul et kardeşim.
Hadi.
Senin o boklu yemeğini yemem ya. Tamam. Hadi görüşürüz. Görüşürüz.
Bekleyelim de geçsin yıllar, saçımızda çoğalsın kırlar. O zaman
Köşe başlarında ilk gözyaşlarımda.
Yıkılası Dubai.
Motorun şeyini gösterdi biliyor musun? Ben dedim yani plakası plakası yok. Onun plakası.
Yo baktım C B R yüz yirmi beş var.
Hadi yemek sıralayalım. Mantı sevmem. O da zararlı. Dürüm. Onu da sevmem. Fast food. Nugget zararlı. Sevmem. Patates sevmem. Çiğ köfte. Dolma. Dolmayı severim. İki. Pizza da zararlı. Hamur zaten hamur. Makarna. Midye de hiç sevmem be. Yani istediğim gibi gitmedi. Yapacak bir şey yok.
O zaman hep beraber evi taşıyacağız.
Nasıl ya?
Kaldırı taşıyacağız. Manzarayı
Adam böyle bir...
Batu seversin. Batu'nun keşfeti yani hani keşfette arkadaşlar kısmına girdiğinde beğenilerde Expost'ta varsa Batu beğenmiştir onu. Batu'nun profil bana oradan gülümsüyor.
Dekorasyon, dekordu rekordu dedi defol. Bir çıtır yaşanmış deformasyon. Aloda patladı.
Bu ben gibi. Yani şey ama dün hani yayın açmak için ben bundan dolayı değil.
Ağzını sikeyim. Zaten bunun arkasındaydım.
Gel bir tane derdim kalkın Özgür. Kalktı kalktı gel.
Anneanne çık dışarı. Çık lan! Lan!
Hepsini kapıyı açtım. Yaşıtlarıma göre paraları bastım. Gönlüm paraları kızlar.
Erkekleri de zaten hiç konuşmayan robot bir kız lazım değil mi? Yani nefes bile almasın. Varlığı olsun yeter. Yani şuna da zaten çok fesat şeyler yapılacakmış gibi geliyor da. Yusuf seni birazdan semsert yapmama çok az kaldı kardeşim. Hazırlan Yusuf, seni sikmeye geliyor. <laughs> Yusuf'u banlar mısınız canlar? Yusuf semsert olmuş, onu bir yumuşatalım.
İnönü'de ilk gol Süleyman Seba'dan gelmişti, Onursal Başkan Süleyman Seba'dan. Bir gün bir martı olarak İnönü'ye, sizin önünüze, aranıza geleceğim demişti.
Esas adım ne biliyor musunuz? Fatma Nur Gaye.
Oho, üç isimli.
Evet.
Orhan, tek isim.
E niye Maradona diyorsun?
Maradona ben diyorum. Çünkü on numara bir arkadaşım.
Teşekkür ederiz. bereket.
Of, Bursa. Ya Bursa'da Hector Cuper, Julio, Stancu. Ne yaptık biz böyle be?
Spor Toto Süper Lig'e veda eden ikinci takımda Ordu Spor alıyor.
Sana ait bir şey aldım. Bir küçük kırk beşlik plak.
Ee, olmadı. Zaten olma imkanı da yoktu gibi.
Sevgili rüyalar.
Ondan sonra karnım bir ağrımaya başladı. Ölüyorum ama.
Ada, ben ayrılmak istiyorum.
Allah belanı versin.
Kendimi güle deli gibi aşık olup yapraklarını yiyen bir kurtçuk gibi hissediyorum. Ben uzağa gidiyorum bir tanem.
Ne güzel iki kardeş oturmuş.
Bilir mi? Yerime gelen kıymetini bilir mi? Bu insan cennette Mevla'ya küsen değil mi? Benim gibi koklar mı derinden?
Çok güzel söylemiş bu kız bunu ya. Maşallah subhanallah, çok güzel söylemiş vallahi.